Doğru yerde ve doğru kişiye yapıldığında mükemmel etkiler yapabiliyor. Estetiği ülke olarak Ajda Pekkan ve Michael Jackson'dan öğrenip nasıl mucizevi sonuçlar doğurduğuna hepimiz şahit olduk. Ancak herkes estetik ameliyatlarında onlar kadar şanslı olamıyor. İşte karşınızda estetik ameliyatlarla hayatlarını karartmış 5 insan. 1 numara Hank Mikou. İlk ameliyatını 28 yaşında Japonya'da yaşamaya başladığı zaman oldu. İlk başlarda her şey normal seyrinde ilerliyordu. Ancak Mikou dünyanın en pürüzsüz cildine sahip olabilmek için belli sürelerde doktoruna giderek yüzüne yağ enjekte ettiriyordu. Cildinin pürüzsüz ve yumuşak olması konusundaki ısrarını sürdüren Mikou'nun yüzü sonunda fark edilebilir bir şekilde büyüyünce doktorlar artık başka işlem yapmayı reddetti. Ancak Mikou'nun estetik merakı ve daha pürüzsüz bir yüz isteği onu kara borsadan yağ almaya etti. Bir enjektörle yüzüne bu yağı enjekte eden Mikou, kara borsadan yağlar bulamadığında ise yüzüne yemeklik yağ bile enjekte ediyordu. Yağlar yüzünde deformasyona sebep oldu ve Mikou korkutucu bir hale büründü. Sağlığı tehlikeye giren genç kadını doktorlar apar topar ameliyata aldılar. İlk 10 ameliyatta kadının yüzünden 60 gram, boynundan ise 200 gram silikon, yağ ve diğer yabancı maddeleri çıkardılar. Ancak Mikou'nun yüzü yine de eski haline dönmedi. 2 numara Reis Narni Singh. Estetik operasyonları ucuza yaptırmak isteyen Reis'in yaşadığı korkunç olay onu defalarca ameliyat masasına yatırdı. İşlemleri ucuza yaptırmak isteyen Reis, sahte doktor olan O'Neill Ron'un kapısını çaldı. Sahte doktor ise Reis'in yanaklarına, dudaklarına ve çenesine çimento bazlı maddeler enjekte etti. Olayın ardından Reis'in yüzündeki dolguların yeri kitleleşmeye başladı. Hatasını geç fark eden Reis, yaşadığı estetik faciasının izlerini silmek için defalarca bıçak altına yattı. 3 numara Kedi Kadın. Joseli, Kedi Kadın lakabıyla anılan 76 yaşında bir kadın. Aslında Jocelyn oldukça genç ve güzel, zengin bir kadındı. Milyarder kocası onu başka bir kadın için terk edince kocasını geri kazanmak için estetik ameliyatı olma fikri kafasında canlandı. Kocasının kedileri çok sevdiğini bilen Jocelyn ameliyatlarla kedi görüntüsüne kavuşmaya çalıştı. Birçok insanın kabusu haline gelmiş kedi ve aslan arası tam olarak tanımlayamadığımız türden bir canlıya benzeyen Jocelyn aslında İsviçre kökenli bir burjuva ailesinin kızı. Ameliyatlara toplamda 4 milyon dolar harcadığı söyleniyor. Sayısız estetik ameliyatı geçiren kedi kadın sonunda hem yüzünü hem de servetini bitirmiş. Şu sıralar New York'ta yaşamını sürdüren Jocelyn, insanların bakışlarından rahatsız olduğu için şapka ve gözlüksüz dışarı çıkamıyor. 4 numara Kertenkele Adam.
1972 doğumlu Kertenkele Adam lakaplı Eric Sprague ayrık dil yaptıran ilk kişilerden biri ve bu vücut modifikasyonunun popüler olmasını sağladığına inanıyor. 37 yaşındaki Sprague 700 saat süren dövme uygulamasından sonra kendini sürüngene benzetti. Her bir kaşının yerinde 5 teflon kabartma var. Dişleri uzun ve sivri, dili ayrık, kulak memeleri delik ve vücudu kertenkele derisine benzer şekillerle ve pul dövmeleriyle kaplı. 5 numara Jackie Stallone. Listemizin son sırasında 90 yaşında bir estetik faciası var. Ünlü Hollywood yıldızı Sylvester Stallone'un annesi Jackie Stallone da en eski estetik tutkunlarından biri. Defalarca estetik ameliyatı geçiren kadın Sylvester Stallone'dan birçok kez estetik için yüklü miktarda para aldığı da haberlere yansımıştır. En son Cehennem Melekleri 2'nin galasına katılan 90 yaşındaki kadın filmin yıldızlarını geride bırakarak tüm dikkatleri üzerine çekmeyi başardı. Yeşil lensler, abartılı makyaj ve yüzüne göre aşırı büyük dudaklarıyla galaya katılan Jackie Stallone estetiğin insanları ne hale getirdiğini bir kez daha gözler önüne serdi. Video burada sona erdi. Beğenmeyi ve kanala abone olmayı lütfen unutmayın.